İtibarsızlaştırma savaşı mı bu aynı zamanda tabii?
Öyle yani e, şimdi
Çünkü bu aynı zamanda yurt dışının çok ses verdiği gazeteciler bunlar. Yani hemen bir yerde bir e, röportaj yapılacaksa ilk yapılanlar içinde bunlar ve işte diğer bazı isimler, kadın gazetecilerin de olduğu isimler geliyor akla.
şimdi bir, bir, biraz önce de konuştuk ya, yani Türkiye'nin son yıllarının en büyük iki krizi meydana geldi ve bu iki krizde de çözüm sürecinin devam ediyor olması krizin derinleşmesini engelledi. Dolayısıyla da e, bu krizin sonuç verebilmesi için bir şekilde çözüm sürecinin sabote edilmesi gerekliliği ortaya çıkıyor. E, böylece hem Erdoğan'a hem AK Parti'ye çok daha rahat darbe vurulabilir diye düşünülüyor. İki tane aktörü var çözüm sürecinin. E, AK Parti ekseninde, genel Türkiye siyaseti ekseninde Erdoğan'ın karar, kararlılığı, cesareti var. Kürtler nezdinde de o çok aktörlü yapı içerisinde çözüm kararlarını sürdüren Öcalan var. O nedenle de şimdiye kadar sürekli bir şekilde Erdoğan itibarsızlaştırılmaya çalışıldı Kürtler nezdinde. Şimdi bugünlerde de bunun yanı sıra bir de Öcalan eklendi itibarsızlaştırma meselesinde. Yani kısaca iki krizi, iki, iki kriz üzerinden konuşacaksak Gezi sürecinde ısrarla Kürtlere Erdoğan kötületildi. Ee, Erdoğan aslında güçlenmek için, e, otoriter bir iktidar yapısı kurabilmek için, siyasete daha fazla hakim olabilmek için, devlete daha fazla hakim olmak için Kürtleri koltuk değneği olarak kullanıyor denildi mesela Gezi sürecinde. Sonra denildi ki sizin Erdoğan'a verdiğiniz destek e, çözüm süreci adına demokrasiden taviz vermek anlamına geliyor.
Demokrasi mi barış mı?
Evet, demokrasi mi barış mı? Siz barışı demokrasiye mi tercih ediyorsunuz gibi böyle akla ziyan e, karşıtlıklar kurularak e, barışın demokrasiyi daha fazla derinleştirerek ancak mümkün olabileceğini hesaba katmadan doğrudan Erdoğan'la e, işte Kürt siyasi hareketinin Türkiye'de otoriterliği tahkim etmek adına kendi aralarında bir alver pazarlığı yaparak bu işi bitireceklerini ama en nihayetinde Türkiye'nin otoriter bir yönetimle yoluna devam edeceğine dair tezviratlar yapıldı. Şimdi bu Gezi sürecinde bir şeye yol açmayınca on yedi Aralık'ta şu muhasebe yapıldı diye düşünüyorum. Ya e, bir şekilde Erdoğan aradan çıkarılamıyor. Kürtlerin Erdoğan'a e, desteği, bu meseleye yönelik desteği ortadan kaldırılamıyor. Niye olmuyor? Çünkü Öcalan bu sürece inanıyor. Öcalan ikna edilemedi e, çözüm sürecini sabote etme konusunda. Edilemiyorsa o zaman Öcalan'ı aradan çıkarmanın bir yolunu bulmamız lazım. Bu on yedi Aralık sonrası e, yeni operasyon. Bu operasyon on yedi Aralık'ı gerçekleştiren aktörlerin Öcalan'la ilgili Gezi sürecindeki aktörlerden daha farklı bir algıya sahip olmalarının da bir sonucu aslında. Yani bu Öcalan'la ilgili Ergenekon davalarından falan diyelim kalma arşivler ortaya çıkarıldı. İşte Paris suikastı ile ilgili belgeler düzenlendi ve net olarak şu mesaj verilmeye çalışıldı. Bu adam aslında AK Parti'nin taşeronu. Kürtleri satıyor. Aynı yere varıyoruz aslında her iki şeyle de. Bir şekilde bu çözüm sürecini e, sabote etmek gerekir. Bu sabotaj ya e, Erdoğan üzerinden yapılabilir ya Öcalan üzerinden yapılabilir. Son hamle, yani bu Öcalan ve Erdoğan üzerine tek tek yapılan e, hamlelerden sonra bu sefer e, bu aralar şöyle bir tez ısıtılıyor. Çözüm sürecine yönelik toplumsal destek de var. Bunu da görüyorlar. Yüzde altmış altmış beşe varan bir destek var. Çözüm sürecine karşıtlık da doğru olmaz. E, toplum nezdinde onları e, makul bir yere yerleştirmez. O zaman şu tez geliştirildi. Çözüm süreci Öcalan ve Erdoğan'la kaim değil. Öcalansız bir çözüm süreci de pekala mümkün. Erdoğansız bir çözüm süreci de pekala mümkün. Biz çözüm sürecine karşı değiliz. Sadece Öcalan ve Erdoğan'ın çözüm sürecine zarar verdiğini düşünüyoruz. İkisi birbirinin iktidarını tahkim etmeye yönelik olarak yürütülüyor bu deniliyor. Fakat benim hani son olarak şunu söyleyerek bitireyim. Benim kanaatim şu, hem Türkiye genel olarak bu tür siyasal manipülasyonlara çok bağışıklık kazanan bir toplum haline geldi. Çünkü diğer devletlerin bir asra sığdırdığı e, operasyonlarla biz bir yıl içerisinde tanışıyoruz. Türkiye bu kadar e, feraset sahibi bir e, siyasetçi haline geldiyse, Kürtler zaten e, siyasetle yatıp siyasetle kalkan bir e, geçmişten geliyorlar. Yani Diyarbakır'da herhangi bir kahveye gidin, e, siyaset dışında bir şey konuşulmaz zaten. E, Vahap Hocaların katıldığı meşhur kahveler var bununla ilgili olarak.
Aşırı politiğiz diyorsun.
Yani dolayısıyla bu süreç e, taraftar bulmadı. Taraftar bulmadıkça bence Paris suikastı nasıl bir etki uyandırdıysa çözüm süreci üzerinde aynı şekilde daha fazla tahkim eden bir süreç e, işleyecek gibi görüyorum ben.
Nitekim.